Dayı ne örüyorsun burada?
Kör müsün la? Kamışı yağlıyorum.
Aptal herif yapma sakın, bu bir tuzak.
Hayatım ne izliyorsun?
Düğünümüzü.
Bize özlü söz söyler misiniz? Uçmayı bilirsen
olursun pilot. İstemeyi bilirsen açılır her kilot. Pencereni açma merdiven dayarlar. Herkese güvenme götüne koyarlar.
Mehmet amca seni aldattı mı, doğru mu?
Annem zaten söylemişti Mehmetler çapkındır diye. Ah Mehmet, Allah kahretsin beni bıraktın.
Kaynanam diyor ki kar yağana kadar kombiyi kimse açmayacak. Karışmadığı bir Allah'ın işi kalmıştı, şimdi ona da karıştı. Allah belasını versin.
Evlenmeden önce başını kim ovaladı?
Evlenmeden önce başım ağrımıyordu.
Sahiplenilmeye ihtiyacım var.
İnternete ilan verdim. İlgilenen olursa iki pakette mama hediye edeceğim.
Benimle evlenir misin? Ne hastalıkta ne de yaşlılıkta başka genç kızlara bakmaman şartıyla.
Param bitene kadar her şeyinle varım. Evet, evet.
Komşu kızı Naciye 750 gram mehir istemiş, doğru mu? Sorma yavrum, görgüsüz, onun pıttığı bile 750 gram yok.
Teyzeciğim neden bu kadar kilo aldınız?
Diyeti reddettim.
Diyeti reddettim.
Bir gün işlediğim günahlar yüzünden değil de yatağın içindeki üçlü priz ve şarj aleti yüzünden çarpılacağım vallahi.
Teyze, annelik nasıl bir duygu sizce?
Annelik nar gibi olmaktır. Dışım bütün ama içim bin parça.
Kocama dün sordum, beni ne kadar seviyorsun dedim. Saçlarımın telleri kadar dedi. Sorun şu ki benim herif kel. Keşke erkek olsaydık. Kalbin yok, beynin yok, hislerin yok. Kafa rahat, yemin ediyorum ne güzel ya.
Kocanızın cennetteki hurilerini kıskanıyor musunuz?
Kocam eskiden bir huri gibiydi. Bu öküz oğlu öküz bana ne yaptı bakın. Huri bacılarıma sesleniyorum. Bu öküze yaklaşmayın.
Boşuna uğraşma, ana sütüye adam olmayan inek sütüne öküz olur.
Teyze, kırkında nasıl bu kadar çöktün?
Bir kaynanam var, dört baldızım ve kendini prenses sanan bir görümcem var. Halime şükrediyorum.
Kendinizi tanıtabilir misiniz?
Hafızam çok kötü şimdi.
Ne kadar kötü?
Ne kadar kötü mü?
Teyze, kocan nasıl biridir?
Bilirsin Nuh'un gemisi vardı. Bütün hayvanları gemiye doldurdular. Eğer o zaman orada olsaydı bir öküz yerine onu koyarlardı.
O öyle bir hayvan işte.
Cenazemde bir arkadaşım ayağa kalksın ve şöyle desin: kardeşim sonunda içmeyi bıraktı.
Gelinimin mutfağını batırdım. Oh canıma değsin. Olduğumun kullandığı arabada beni ön koltuğa oturtmuyordu. Beter olsun.
Teyze, bu yaz tatile gittin mi?
Bırak şimdi, beleş tavuklar bile bizden çok geziyor. Sadece gelin geziyor. Beni almıyor çünkü arabada yer yok o gafil kız.
Ya teyze, ne dualar ettiniz?
Çok bunaldım. Sütyen bile takmıyorum. Faydası olmadı. Son çare olarak geldim. Amcam beni çıldırttı.
Hiç başınıza kötü bir şey geleceğini hissettiniz mi?
O his bu karı yüzünden evlendiğim günden beri hiç gitmedi.
Kayınvalideniz balayınıza gelmek istese onu götürür müsünüz?
Bu ne biçim soru? Nikah gecemize bile geldi. Balayında kocama sarılıp uyudu. 50 yaşında kocam, annesi hala onu yıkıyor.
Teyze, sence evlilik aşkı neden öldürür?
Yasak olunca tatlı oluyor evladım. Bizim bir sürü ilişkimiz bar tuvaletlerinde geçti.
Kaynana, tüm yazı bizimle geçirdin. Keşke bu kış ölsen de mirasın bize kalsa. Şimdi kendine kötü bak.
Uzun yaşamanın sırrı ne?
Kötü şeyler yaparım. Spor, diyet hepsi yalan. Bakın sadece iyi insanlar ölüyor. Bu kötü insanların devri.
Teyze, hiç kumarda kaybettin mi?
Tabii ki kaybettim. En büyük kumarı yanlış kocayı seçerek oynadım ve bedeli de gençliğim oldu.
Şu andan 10 dakika sonra yaşayacağımızın garantisi yok. O yüzden bugüne kadar kimin kalbini kırdıysam Allah belasını versin mi diyeyim, yine mi diyeyim?
Amca nerelisin?
Fakılar Ali Fakılar mı, Kara Fakılar mı?
Köyündenim. Mağdur Fakı.
İyiliğinizden memnun musunuz? Günleriniz nasıl geçiyor?
Hamur bile fırına girmeden 3-4 saat dinlenir. Ben dinlenemiyorum. Duşa girmeye giriyorum ama duşakabini temizleyip çıkıyorum.
Eviniz yanmış. Sizce kim yakmış olabilir?
Metresim ateşe vermiş evi. Ne zamandı tehdit ediyordu eşimden ayrılmam için. Allah'ın cezası.
Yangından nasıl kurtuldunuz?
İçeride değildim ama kaynanamın yangında olmasına çok sevindim. Sonra bir de baktım turp gibi çıktı. Gerçekten 9 canlıymış. Tebrikler, birbirinizi nasıl buldunuz?
Hayatımın aşkını eski karımın düğününde buldum. Nedimelerden biriydi. Ah o enişte deyişi var ya.
Amca kola kapağını neden açıp duruyorsun?
Kapağın üstünde tekrar dene yazıyor.
Teyze, kocanı en çok ne zaman seviyorsun?
Emekli maaşını alınca ama 2 günde bitiyor. O yüzden işe yaramaz.
Kayınvalidenizle iyi geçinebiliyor musunuz?
Yılda bir leylek gibi gelir, 5 ay kalır.
Evlendikten sonra eşine hediye aldın mı?
Hiç balıkçı balığı tuttuktan sonra doyurduğunu gördün mü?
Gelinin boyu yetmiyor diye beni çıkardı buraya. Halbuki dili ne kadar uzun yetişiyor her yere. Dilinle taksaydı gavurun kızı.
Benim 2 tane eşim oldu. İkisinden de çok memnundum. İkisi de rahmetli oldu. Acaba ahirette hangisiyle birlikte olacağım?
İkili averaja bakılacak.
Cennette de dünyadaki eşimizle birlikte olacakmışız. İstemiyorum. Ne yapacağım ben şimdi orada? Başım ağrıyor bile diyemiyorum.
Kocamı arayıp nerede olduğunu sordum. Sana ne dedi? Ben de polisi arayıp onu hırsız diye ihbar ettim. Şimdi karakoldan arıyor, sen kiminle konuştuğunu sanıyorsun diye soruyor.